Transfer Plus ekranlarından herkese merhabalar. Fotomaç Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz. Galatasaray'da ismi gündeme çokça gelen Umut Bozok'u konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Umut Bozok'la ilgili öncelikle hani bir yönetim kararı bekleniyordu. Yönetim belirsiz çünkü Galatasaray'da ama oyuncunun Galatasaray istediği de çok açık.
Evet.
Hatta antrenmanlarda özel olarak gidip Galatasaray'ın maçlarını seyrettiği de söyleniyor. Neler söylemek istersiniz?
Yani Umut Bozok gelişmesi yeni bir gelişme değil. Şöyle ki Umut Bozok bir defa fanatik Galatasaraylı bir santrfor. Hatta Fransa'da doğduğunda daha ilk Fransa doğumlu. Doğduğunda ailesi de fanatik bir şekilde Galatasaray'ı desteklediği için ta orada Galatasaray sevdasına kapılıyor. Biliyorsun Fransa Ligi dışına hiç çıkmadı. Metz, işte Lorient, Troyes hep buralarda oynadı. Kasımpaşa'ya geldi. Evet, Kasımpaşa'da müthiş bir sezon geçirdi gerçekten. Sadece 20 gol atmakla kalmadı. 7'de asist yaptı.
Evet.
Önemli bir oyuncu. Önemli bir santrfor çünkü tek ayaklı bir santrfor değil. İki ayağını da iyi kullanabiliyor. 10 numara pozisyonda da oynayabiliyor. Yani joker bir santrfor diyebiliriz. Burak Elmas devam etseydi Burak Elmas yani Galatasaray'a Elmas döneminde de gelecekti. Yani öyle bir şey ki şu anda Umut Bozok Galatasaray'ı bekliyor. Şöyle ki hem Eşref Hamamcıoğlu yönetimi başkan seçilirse ya da Dursun Özbek yönetimi başkan seçilirse Umut Bozok Galatasaray'ın oyuncusu olacak gibi duruyor. Şöyle ki biliyorsun kiralık olarak gelmiştir Orient'ten ama Kasımpaşa gördü ki oyuncu çok iyi gidiyor. Bonservisini aldılar. Şu anda 4 milyon euro gibi bir rakam konuşuluyor. Ama oyuncu kolaylık isteyebilir. Gol kralı oldu Kasımpaşa'da. Hani Galatasaray'a gitmek istediğini ifade ederse orada konuşulur. Yani Diagne transferi gibi olmaz. Diagne'den Kasımpaşa adeta bir servet kazanmıştı. Şimdi Umut Bozok'ta da aynı durum olmaz diye düşünüyorum. Çünkü oyuncu gerçekten Galatasaray'ı çok istiyor. Galatasaray'da elbette ki başarılı olur. Bir defa yerli statüsünde de oynayacak bir oyuncu. Öyle baktığında yani Galatasaray'a katkı verecek bir oyuncu. Çünkü çok hevesli Galatasaray'da oynamak için. Dediğin gibi hem idman izleme hem Galatasaray'ın maçlarını izleme fırsat buldukça bunu yapan bir oyuncu ve her fırsatta gönülden Galatasaray'da olduğunu söyleyen bir santrfor. Burası çok önemli. Galatasaray'ın da böyle bir santrfora gerçekten ihtiyacı var. Çünkü hani Mustafa Muhammed'in ortaya koyduğu performans soru işareti diyebiliriz. Patlamayı yapamadı. Şimdi Halil Dervişoğlu geri döndü. Tekrar kiralanacak mı? Bonservisiyle alma durumu yok. Öyle baktığında Galatasaray'da böyle sürekliliği olan 38 maça çıktı.
Böyle bir santrfora gerçekten ihtiyacı var. Ama sadece Umut Bozok mu olur? Önümüzdeki yıl için Galatasaray'ın yeni yönetiminin santrfor mevkisine yatırımı. Ben bir yabancı santrfor daha transfer edebileceklerini düşünüyorum. Çünkü Mustafa Muhammed'i satmayı düşünüyorlar. Oradan para kazanmayı da düşünüyorlar. O yüzden Galatasaray'ın hani Umut Bozok dışında da ekstra bir transfer santrfor bölgesine transfer yapabileceğini düşünüyorum.
Aslında Umut Bozok gelirse Halil Dervişoğlu'na zaten hani bir nevi gerek kalmıyor. Galatasaray yerli alternatifi olarak şimdi Halil potansiyelli ama şuna bakıyorum.
Ya.
Kim röportaj verse Galatasaray'da takımın en tembeli olarak Halil'i gösteriyor.
Evet.
İnanılmaz bir yetenek ama aşırı tembel.
Yani öyle diyebiliriz. İdman temposunun da zayıf olduğu söyleniyor. Zaten toplara vuruşundaki bacaklarında çok güç olmadığını görebiliyorsunuz. Belli ki çok fazla idman yemiyor. İdman konusunda bazı oyuncular böyledir. Ama yetenek konusunda gerçekten Halil Dervişoğlu'nun müthiş bir yeteneği var ama sanırım biraz daha pişmesi lazım. Onu söyleyeyim. Hani bir Brentford'a gidince ne orada ben oynatacaklarını düşünmüyorum. Orada da üst düzey santraforlar var. Yine ya kiraya ya bonserviste satacaklar. Trabzonspor'un Halil Dervişoğlu'na karşı bir ilgisi var. Çünkü Trabzonsporlu ailenin, Trabzonlu ailenin Trabzonspor'u destekleyen anne babanın bir evladı. Bu transfer belki Trabzonspor'a kayabilir Halil Dervişoğlu'nun transferi, onu da söyleyelim ama Umut Bozok gerçekten önemli bir oyuncu. Galatasaray'da çok işler yapar, çok başarılı olur. Kerem Aktürkoğlu kalırsa birbirini tamamlayan iki oyuncu olur hücum bölgesinde. Kerem Aktürkoğlu da ona çok goller attırır. Öyle söyleyeyim. Yani hücum bölgesinde iki büyük silah olmuş olur Galatasaray'ın.
Evet.
Tabii ki Yunus Akgün'ün gelmesi, o da çok önemli. O da hücum bölgesinde Galatasaray'ın müthiş Emre Akbaba. Ya bunlar geri döndükten sonra Galatasaray'ın hani 3. bölgesi çok daha işleyen, çok daha aktif bir şekilde ligde başarılı maçlar çıkarmasını sağlayacak Galatasaray'ın. Galatasaray'da Yunus Akgün gibi işte Emre Akbaba gitti. Alanya'da yine büyük işler yaptı. Yunus Adana Demirspor'da müthiş bir sezon geçirdi. Bunlar süratli kıvrak oyuncular. 3. bölgede etkili olan asistleriyle, golleriyle takımı sırtlayan oyuncular. O yüzden hani Umut'un gelişiyle birlikte hem Umut performansı artacaktır hem işte dediğimiz gibi Kerem Aktürkoğlu kalırsa ki Lyon'un çok büyük ilgisi var. Onun performansı Yunus ve Emre Akbaba desteğiyle hepsi değişmeli belki oynayacaklar bu oyuncuların ama Kerem direkt oynayacak bir oyuncu. Umut da birinci santrfor olacak kapasitede bir oyuncu. Tabii hepsini göreceğiz. Gelen teknik direktörün tabii ki burada düşüncesi önemli ama ben Galatasaray'da Okan Buruk ya da ikinci bir Fatih Terim dönemi olur diye düşünüyorum. Eğer Dursun Özbek başkanlık koltuğuna oturursa, güçlü bir yönetim ve projelerle gelen bir Dursun Özbek yönetimi vizyonlu bir yönetim olarak düşündüğümüzde Fatih Terim olmazsa Okan Buruk ismiyle yeni sezona girebileceğini düşünüyorum.
Son olarak o zaman bir izleyicimizin yorumunu aktarayım. Ardından onu yorumlayıp programı kapatalım. Azerbaycan'dan selamlar yollamış Emil Muradov. Abi bence Halil Muhammed kalmalı demiş.
Yani tabii ki ama şimdi burada bütçe meselesi. Muhammed'den iyi bir yatırım yaptılar. Galatasaray'a 6 milyon euroya mal oldu. 4 milyon euro artı kiralama ücretiyle baktığında ki Haziran ayında bu ay içinde Temmuz ayına kadar Mustafa Muhammed'in ikinci bonservis taksiti ödenecek. Orada da bir tam olarak ödenmedi o bonservis ücreti. Taksit halinde ödenecekti. İki taksit halinde. Yeni yönetim ödeyecek bunu. 6 milyon eurolara mal olmuş ama bunun karşılığında yeterli patlamayı yapamamış bir oyuncu. Galatasaray bu oyuncuya kulüp arıyor. Teklif gelmesi durumunda da satacaklardır. Halil'in kalma durumunun olacağını düşünmüyorum. Fatih Terim gelirse Halil'i tekrar isteyebilir. Fatih Terim'in istediği bir oyuncuydu. Ama kendini geliştirmesi lazım. Yani Umut Bozok transferinden sonra ön taraf bayağı kalabalıklaşacak kiradan dönenlerle birlikte. Ben Halil'in yani hamle oyuncusu olarak sadece oynayabileceğini düşünüyorum. Ama Mustafa Muhammed'in de iyi bir hazırlık kampı geçirdikten sonra takımın da güçlenmesiyle birlikte bu sezon daha üst düzey futbol oynayabileceğini düşünüyorum. Yani Azerbaycan'dan yorum yapan arkadaşın Halil Dervişoğlu için değil ama Mustafa Muhammed için yorumuna katılıyorum.
Peki o zaman sevgili Zeki Uzundurukan, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Bir izleyicimiz Umut Bozok'u sormuş. Zaten başlığımız onun üzerineydi.
Evet.
Aktardık da. Kerem'in kalıp kalmayacağının yorumunu istemiş. Sizden hemen kısa da onun bir yorumunu alayım, kapatalım.
Yani Kerem aslında gitmek istiyor, onu söyleyeyim. Kerem çünkü 8 milyon lira yıllık kazancı o civarlarda, 500 bin euro kazanıyor. Çok az ücret, takımın en iyi olmasına rağmen en az kazanan oyuncusu konumunda. Kafasındaki rakam 2-2,5 milyon euro bandında bir rakam. Ücretinin çok fazla artması lazım. Yani 3-5 katı değil 8-10 katı artması gerekiyor. Yeni gelen yönetim bunu yapabilir mi? Dursun Özbek yönetimi aslında şunu düşünüyor. Eldeki önemli oyuncuları satmak yerine tutup ekstra kaliteli oyuncularla şampiyonluğu oynamak hedef. Ama Burak Elmas döneminde Burak Elmas'ın düşüncesi şuydu. Kulübün devamlılığı açısından bir ya da birkaç oyuncuyu satmamız gerekiyor görüşü hakimdi. Yeni gelen yönetimde Dursun Özbek yönetimi seçilirse Kerem Aktürkoğlu'nun ücretine zam yapıp gitmesine izin vermez.
Peki o zaman abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir yayın oldu. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere o zaman diyorum. Hoşça kalın.